Merhaba arkadaşlar. The Futbol YouTube kanalına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve videolara yorum yapmayı unutmayın lütfen. Trabzonspor, İtalya Serie A Ligi ekiplerinden Sassuolo forması giyen Danimarkalı forvet Jens Odgaard için ısrarını sürdürüyor. İtalyan medyasında yer alan haberlere göre Fırtına daha önce teklif yaptığı Jens Odgaard için yeni bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Danimarkalı forvetin İtalyan ekibinin planlarına uymadığı ve takımdan ayrılacağı öğrenildi. Haberde Trabzonspor'un Jens Odgaard'ı satın alma opsiyonu ile birlikte kiralık olarak kadrosuna katmak istediği belirtildi. Konu ile ilgili bir açıklama yapan menajeri Simon Fritz ise Jens'e çok ilgi olduğunu söyleyebilirim. Trabzonspor konu hakkında yorum yapamam ama oyuncu ile ilgilenen birçok kulüp var şeklinde konuştu. 21 yaşındaki forvetin Sassuolo ile olan sözleşmesi 2022 yılına kadar devam ediyor. Jens geçen sezon forma giydiği 28 maçta 7 gol ve 1 asist kaydetti. Peki Jens Odgaard kimdir? Danimarka'nın Hillerød şehrinde doğan 21 yaşındaki santrfor daha önce Lyngby, Inter ve Heerenveen formaları giymişti. Odgaard, Danimarka milli takımının da alt yaş kategorilerinde forma giyiyor. Trabzonspor, Jens Odgaard'ı neden transfer etmek istiyor? Karadeniz temsilcisi Alexander Sörloth'un takımdan ayrılması durumunda yerini genç Danimarkalı forvet ile doldurmak istiyor. Bilindiği üzere Alman ekibi Leipzig, Sörloth'u transfer etmek istiyor. Leipzig, Norveçli yıldız için 20 milyon euro teklif yaptı. Bakalım Trabzonspor bu teklife ne yanıt verecek? Sörloth yuvadan uçacak mı?